Mis mis tariflerden merhabalar. Bugün sizlerle kabak salatası tarifini paylaşmak istiyorum. Çok hafif, sağlıklı, yapımı kolay bir salata. Tadı da mis gibi. Tarifimin yapımına başlayalım. Tenceremize 2 su bardağı suyu dökelim. Ocağa alalım. Kaynamaya bırakalım. 5 tane orta boy kabağımızı uzun şeritler halinde doğrayalım. 2 tane havucumuzu, 1 tane kırmızı biberimizi de aynı şekilde doğrayalım. Sebzelerimizi kaynayan suyumuza ilave edelim. 15 dakika haşlayalım. Bu arada küçük bir kaba 3 diş sarımsağı ezelim. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağını, yarım çay bardağı sirkeyi, yarım limonun suyunu, 1 tatlı kaşığı tuzu, 1 tatlı kaşığı pul biberi, 1 tatlı kaşığı kuru naneyi de ilave edelim. Hepsini güzelce karıştıralım. Haşlanan sebzelerimizi kabımıza alalım. Hazırladığımız karışımımızı da üzerine dökelim. Hepsini tekrar harmanlayalım. Haşladığımız suyu da çorbalarımızda kullanabilirsiniz. Çok hafif, lezzetli, yapımı da kolay bir salata. Tarifimi denemek isteyenler için malzeme listesini açıklamalar bölümüne bıraktım. İzleyen, kanalıma destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.